Merhabalar dostlar, arkadaşlar 5 Haziran 2024 9.35 geçe kamuya aydınlatma platformuna Kuzeyboru'dan yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Gün içerisinde baktığımız zaman hissede arkadaşlar en azından dalgalanma az oldu diğer hisselere nazaran. En kötü ihtimal 80 lira 20 kuruşa düştü. Yüksek olarak da 86 liraya kadar gösterdi bu haber. Onu da söyleyelim. Şu anda saat yaklaşık 6'ya çeyrek kala 82 lira civarında gözüküyor. Yine artı da onu da söyleyelim. Gerçi endeks artıya geçti ama özet bilgi yeni iş ilişkisi. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? Ciro ve karla olumlu etki olacak diye karşımızda. Şirketimiz 4 Haziran 2024 yani dün arkadaşlar imzalanan HDP 100 ve Koruge boru satış sözleşmeleri yurt içinde 108 milyon 645 bin lira arkadaşlar KDV dahil. Yurt dışında ise 337 bin 654 Amerikan doları, bu da 10 milyon 915 bin 350 Türk lirasına denk geliyor tutarında. İtalya ve Gürcistan ile altyapı boru alım işi sözleşmenin toplam satış tutarları 119 milyon 560 bin 307.09 TL olup 2024 yılı satış hedefindeki etkisi %2.38'dir ki gayet ciddi bir haber arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu yüzden de arkadaşlar biraz artıda kapatmayı hatta stabil olmayı başardı gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah şirket uzun süredir düştüğünden dolayı yavaş yavaş bir toparlama harekatına başlar diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.